Evet, bu sorumuzda bir masada dört tane oyuncu, bir tane de yancı var. Yani toplam bir sade, iki orta ve iki şekerli kahve söylenmiştir. E, Mesut siparişleri almış ama bunları dağıtırken doğru kişilere verme ihtimali nedir? Şimdi birinci kişi diyelim şu A kişisi, bu B kişisi, bu C, bu da D, yancı da Y olsun. A kişisinin doğru kahveye alma ihtimali beşte, çünkü beş tane kahveden bir tane sade, iki tane orta, iki tane de şekerli olsun. En genel durum, şimdi bunlar birbirleriyle iki orta olduğu için en genel durumu şunu yazacağız arkadaşlar. beş faktöriyel türlü bunlar yer değişebilir ama iki orta birbirinin aynı olduğu için iki kez tekrarlanacağı için tekrar permütasyonu iki faktöriyele böleceğiz. iki de şekerli olduğu için bunu da iki faktöriyele böleceğiz. Bir tane sade, bunu bir faktöriyele böldüğümüz zaman zaten yine aynı sonuç çıkacaktır. Bunlardan bir ihtimaldir doğru kahvelerin doğru kişilere gitme olasılığı. Bunu da gerekli sadeleştirmeleri yapacak olursak beş faktöriyel yüz yirmidir. iki faktöriyel iki, iki faktöriyel iki, iki ile iki çarparsak dört, yüz yirmiyi dörde bölersek otuzdur. Cevap bir bölü otuz E şıkkıdır.